Allah bizi bu kadar seviyor da hocam niye zaman zaman bela ve musibetler gönderiyor? Niye bizi sıkıntıya, kedere sevk ediyor? Niçin bizi kaldırılması güç imtihanlarla imtihan ediyor? Bazen ailemizle imtihan oluruz. Bazen çocuğumuzla imtihan olunuruz. Bazen malımızla, bazen canımızla. Hocam bizi seven Rabbül Alemin bizi niçin böyle imtihan ediyor? Arabaya binmeyeniniz yoktur. Her ne kadar Bayburtlular olunca kızıyor bana. Bayburtlu'nun birine bundan elli sene önce otobüs nedir bilir misin diye sordular. Bilmiyorum demeyi kendine yakıştıramamış. Demiş ki bilmem mi yedim bile demiş. Bilmem mi yedim bile demiş. Hepiniz araba nedir bilirsiniz. Araba niçin icat edilmiştir? Onunla uzun mesafeleri daha çabuk kat edebilmek için, hız yapabilmek için, daha hızlı istediğiniz mesafeye varabilmek içindir. Hız için icat edilmiş bir arabanın en önemli yönü de freninin olmasıdır. Fren olmadığı zaman hiç kimse freni patlak, freni olmayan bir arabaya binmek istemez. Sebebini çocuklar bile bilir. Çünkü freni olmayan bir arabaya bindiğinizde netice bellidir. Netice siz de helak olursunuz, intihar gibi bir şeydir. Ama sadece kendi intiharınız değil, belki yüzlerce, belki binlerce insanı ezip geçmek, yuvaları yıkmak, insanları dul veya yetim bırakmakla neticelenir. Evet, araba çok iyi bir şeydir. Ancak satın aldığınız araç ne kadar mükemmel olursa olsun, herkesin arabasından daha hızlı gitmiş de olsa mutlaka onun freni olması lazım. Freni patladı mı fecaat. Allah freni patlayanlardan olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Onun için Allah Celle Celaluhu bizi sevdiği için yaratmış.
O sevginin karşılığını bekliyor. Bunu beklerken Allah Celle Celaluhu bizim hak yolunda, kendi yolunda, cennet yolunda hız yapmamızı isteyen Rabbul Alemin bize belaları, musibetleri, sıkıntıları, çileleri, dertleri bu dünyanın freni olarak yaratmış. Nimet veriyor, onunla beraber Allah'a şükredelim. Ama bazen nimet insanı inkara götürür, nankörlüğe götürür, isyana götürür, tıpkı Firavun gibi. Firavun'un yaşadığı müddetçe hiç başı ağarmamış, hiç dişi ağarmamış, hiç hastalık ve yorgunluk hissetmemiş. Bu durum onda uluhiyet hissi uyandırmış. Hiçbir noksanı yok, hiçbir sancısı yok. Dolayısıyla beşer olduğunu unutmuş, aciz olduğunu unutmuş, ene rabbukümül a'la demiş. En büyük Rabbiniz, ilahınız, sizi terbiye eden, var eden, yaşatan benim demeye başlamıştır. Allah'ın bir lütfudur. Böyle bir intihara kalkışmayalım. Allah'a kafa tutmak, hızlı tren beş yüzle giden bir hızlı trenin önüne geçmek gibi bir şeydir. Hızlı tren ne ki Allah'a kafa tutmanın yanında.